Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün son dönemlerde çok sert düştükten sonra toparlanma sinyalleri veren Marmara Holding'i yani Marmara MR hissesinin günlük grafiğini inceleyeceğiz. Uzun süren bir düşüş trendinden sonra çok güzel toparlanma eğilimleri gösterdi aslında hisse senedi ama maalesef 2 gündür taban yiyor ve yatırımcıların da gerçekten kafası karıştı. Hisse senedini almalı mıyız veya satmalı mıyız gibisinden sorularla karşılaşıyorum. Bu sebepten sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. Peki bu videonun içeriğinde neler olacak diye bana sorarsanız eğer ben bu videoda sizlere şunları anlatmaya çalışacağım. Ekim ayından bu yana yaşadığımız düşüş bitti mi? Ocak ayından sonra yaşadığımız yükseliş trend miydi yoksa bir tepki yükselişi miydi? Bu hissenin destek ve dirençleri nereler? Risk hala var mı? Yani açıkçası grafik bize ne söylüyorsa tamamen onu konuşacağız arkadaşlar. Hadi gelin grafiğe yakından bakalım. Öncelikle büyük resmi görelim arkadaşlar. Hisse geçmişte çok sert bir yükseliş yapmış, ardından klasik bir şekilde sert realizasyon yemiş. Yani burada şunu net görüyoruz. Bu hisse spekülatif hareketlere açık, hızlı yükselip hızlı düşebilen bir yapıya sahip. Sizler de görüyorsunuz 8.09'dan hisse ta ki arkadaşlar 1.60'lara kadar düşebiliyor. Yani kaç kat düştüğünü siz hesaplayın. Yükseliş sonrasında fiyat EMA 7 ve EMA 13 ortalamasının altına sarkmış arkadaşlar ve uzun süre bu ortalamanın altında kalmış. Bu bize neyi anlatıyor biliyor musunuz? Maalesef trendin aşağı yönlü olduğunu, alıcıların zayıf olduğunu ve tepkilerin satışla karşılanmış olduğunu anlatıyor. Son günlerde hisse senedinde önemli bir şeyler olduğunu gördük. Ocak ayında ve daha sonrasında fiyatların dip bölgelerde taban oluşturduğunu gördük ve arkasından hacim artışı ile birlikte yukarı yönlü bir tepki geldi. Ama bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu henüz bir trend dönüşü olmadığını bize gösterdi. Şu an için sadece bir tepki yükselişi olarak kaldı. Bu anlattıklarımdan sonra sizlere şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu hisse çok hızlı para kazandırır ama çok hızlı da geri kaybettirebilir. Ben o gözle bakıyorum. O yüzden stop loss olmadan uzun vadeye bırakırım mantığıyla bu hisseye yaklaşmak gerçekten çok riskli olabilir arkadaşlar. Hissenin destek ve dirençlerine bakalım son olarak ve videomuzu sonlandıralım. Şu an fiyat 2.66'larda, 2.66'nın altında sizlerin de gördüğü gibi 2.44'te bir desteği var. Şayet arkadaşlar buraya kadar düşmezse, buradan tekrar yukarı doğru bir atak yaparsa 2.97'deki desteği şu an direnç konumuna geliyor. İlk olarak 2.97'de bir direnç bizi bekliyor olacak. Onun da üstünde 3.68'de farklı bir direncimiz var ve onun da üstünde 4.36 diğer bir direnç bizi bekliyor olacak. Arkadaşlar ben bu hissede 4.36 üstünde kalıcılık sağladıktan sonra hisse senedinde kartların tekrar dağıtılabileceğini düşünüyorum. Yani hisse senedi tekrar olumlu olarak gözükecek ve hisse senedinin tarihi zirvesi 8,09'da farklı bir direnç bizi bekliyor olacak. Umarım hisse senedi yükseliş trendine devam eder ve yatırımcısını kazandırır, mutlu eder diyorum. Son olarak hissenin genel bilgilerini de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar PD'si 1.78, FK'sı gözükmüyor şu an. Son dönem bilançosunda 42 milyon lira zarar açıklamış. 955 milyon lotu var ve bu lotların %31'i halka açık durumda. Hisse senedi ana pazarda işlem görüyor. Sevgili dostlarım, benim Marmara Holding ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz ben de çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.